Guys, we are winning.
No Mojito, yes win.
Sildik kimlerin peşine düştük genç ömrümüzde, yüz göz olduk.
Bu da oyunun bittiği anlamına gelebilir. beşe dört bir durumda oyunu bitirmeye doğru ilerliyorlar. Mojito'dan kullanılan bir Freljord karşılaması var orada. Move havaya savurmuştu. Nexus Kulesi düşmek üzere. Nexus Kulelerine odaklandılar burada. Thaldrin'in ön tarafta hasar tutmak istiyor. Ama orada Thaldrin'de çok da fazla işi yok gibi görünüyor. Zergsting öne çıktı. Zhonya'yı güzel kullandı Zergsting. Bayağı bir zaman kazandırdı takımına. Ama çok fazla bir şey değişmeyecek. Çünkü Elwind ikide iki yaptı. Burada üçte üç gelecek mi? Elwind'den üçte üç gelmiyor ama.
Sevdirsin, kimi öldürürse öldürsün.
Yalnız e, Oyun for Crew yirmi birinci dakikada mücadeleden vazgeçti. Ve e, teslim oldular. Yani daha doğrusu şöyle demek lazım. E, yani çok hızlı bir biçimde artık maçın geri dönmeyeceğini muhtemelen tahmin ettikleri için mücadeleyi bıraktılar ve teslim olmayı tercih ettiler.
dört kişinin arasında öne agresif bir sıçrada Zeus'tan geldi. Ve Chaser skoru geliyor bu noktada. İkinci inhibitörü de aldı youthcrew. Baron güçlendirmeleri var. Bir ölüm cezası da. Burada Civalı Kuşak biraz kötü geldi sanki ama çok da bir şey değiştirmeyecekti zaten. Ve yirmi üç dakikada youthcrew da galibiyete gidiyor. Çok kısa süren mücadeleler, çok dominant oyunlar bugün. Ve e, dakika yirmi dörde daha girmeden youthcrew
Yar seninle sözümüzü esirgemez olduk. Yüz göz olduk yar seninle sözümüzü esirgemez olduk.